Zilha'nın olayından bir şey çıkmadı. Örgüt içi hesaplaşma dendi. Hizbullah dendi. Herkes bir şey dedi. Bir sürü şüpheli sorguladık. Hepsi temiz çıktı ya da bir şekilde paçayı yırttı. Bir süre sonra bütün o sorguya aldıklarımızın tek tek cesetlerini toplamaya başladık.
Peki Cevher?
Tek kişilik infaz timiydi.
Yemin ederim alakamız yok. Masumuz biz. Yapma. Allah aşkına yapma.
Yalvaracağım sanırsan çok beklersin. Hepiniz gebereceksiniz. Sen de arkadaşların da geberecek. Hepiniz gebereceksiniz.
At silahını Cevher!
Ne yapacaksın ha? Vuracak mısın beni? Tamam. Vur.
Laf olsun diye silah doğrultmam Cevher.
Kaç kişi var arkanda?
Hiç kimse.
İyi işte. Aramızı halledelim. Kimsenin bir şey bilmesine gerek yok.
Halledemeyiz Cevher. Sen o noktayı çoktan aştın.
Kaç defa kurtardım lan senin hayatını? He? Kaç defa? İki mi? Üç mü?
Son defa söylüyorum Cevher. Bırak silahını.
Ya bırakmazsam? Allah belanı versin! Niye vurmadın ha? Niye? Burada başlamıştı, burada biterdi. Hatırladın değil mi? Hatırladın mı burayı? Zilha'yı ilk gördüğümüz yer Mesut. Zilha'yı ilk sevdiğim yer. Hala bir şansım var. Öldür beni. Şurada sık kafama. Bitsin hadi. Öldür beni.
Ben senin gibi değilim Cevher. Evet, hayatımı kurtardın. Sana can borcum var. Ama namus borcum yok. Ödeşmek istiyorsan gelir bir gün alırsın canımı. Borç borç kalmaz. Anladın mı beni? Duruşma çıkışı koridorda Cevher'in elleri kelepçeli. otuz altı yıl yemiş, umurunda değil. O haykırıyor hala.
Seninle ödeşeceğiz Mesut. Bu hesap daha kapanmadı. Bir gün mutlaka ödeşeceğiz. Bir gün mutlaka, bunu unutma. Bekle beni Mesut.
Korkuyor musun diye sormuştum ya sana. Galiba korksan iyi olur ha. Efendim Çoban.
Bir dakika, bir dakika. Nerede? Ne zaman? Ekip orada mı peki? Tamam. Devam edin. İstihbarat gelmiş. Bir grup Güneydoğulu iş adamı toplantı yapacaklar. Öldürülen iki iş adamının yakınları.
Rıza Baba, o adamların ne konuştuklarını öğrenmek zorundayız.
Hazırlık için çok az zaman var.
Bir çaresini bulmak şart. İçeriye adam sokmalı.
Ayarlamalar için çok geç ama... İçeriden olmazsa dışarıdan deneyeceğiz şansımızı. Hadi.
Bu adamlar neden bize konuşmuyorlar? Madem tehdit edildiler, bize gelselerdi ya.
Polise güvenmiyorlar. Onları onlardan habersiz koruyoruz, farkında değiller.
Neden güvenmiyorlar?
Şu iş adamları listesi var ya, onlardan zamanında bir tane daha yapıldı. Güya devletin bekası için. Biraz kitap karıştırın anlarsınız, tamam mı?
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Hop! İşe yarayacak mı bu?
İlk defa deneyeceğiz. İnşallah yarar.
Gelenler var. Geldiler. Toplantı başlıyor. Toplam altı kişi. Şeref de işlerinde.
Ya bu cam silicilerin işi de bayağı tehlikeliymiş ya. Çok yüksekmiş burası. Burada mısın usta? Şşt. Usta! Usta! Burada mısın ya?
Önce şunu konuşalım. İçimizde polise gidip ifade veren var mı? Ben tehdit aldım diyen.
Yok, yok.
Ben gitmedim.
Yok, hayır ben gitmedim.
İyi, demek ki gidilecek. Başka çare yok.
Ben gitmem.
Ben de gitmem. Ne işe yarayacak ki?
Ne demek kardeşim gitmem? Kurbanlık koyun gibi bekleyecek miyiz?
Ses fena değil.
Biraz cızırtılı ama iş görür.
Kayıt alıyor musun Aylin?
Net değil ama alıyorum. İdare eder.
Buyurun, hoş geldiniz. Kime bakmıştınız?
Muhasebeden Serhat Bey'le görüşecektik. Bir bağış işimiz vardı da.
Buyurun. Tamam, geçin.
Vereyim mi? Ver ver. Toplantı başladı mı?
Başladı başladı.
İyi.
Bu taraftan.
Seni beni böyle tehdit etmek de bitmiyor. Çoluk çocuk var işin ucunda. Alın bakın. Bakın. Karımın gittiği kuaför. Kızımın gittiği okul. Tek tek fotoğraflarını çekip yollamış şerefsiz.
Bu ne ya?
Hangi polis birini koruyacak? Ya koruyamazsa?
Fırat haklı. Polise sığınıp örnek vatandaş olacağız diye ailemizden mi olacağız?
İyi. Gidin verin o zaman ne istiyorlarsa. Böyle yapın ki sittin sene başımızdan eksik olmasın deyyuslar.
Tartışıyorlar. Fikir ayrılığı var.
Daha fazla durursak dikkat çekeceğiz.
Toplantı bitene kadar oradasınız artık.
Anlaşıldı abi.
Bir dakika. Yat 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 yat.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Baskın yedik baba. Baskın yedik.
Ateş açtılar.
Olamaz.
Amirim müdahale edelim mi?
Mesut, Hüsnü, indirin asansörü.
İndiriyorum tamam. İndir indir indir.
Usta, Usta, ben gidiyorum. Boşaltın burayı, boşaltın! Ay aksi.
Sıkıştı sıkıştı, Allah'ın cezası inmiyor.
Aylin, Muzo, girişi tutun. Kimse girip çıkmayacak buradan.
Anlaşıldı. Anlaşıldı amirim.
Leyla, hemen merdivenlere.
kırk beş kırk merkez. kırk beş kırk merkez.
Merkez dinlemede.
Kibele Lojistik Plazası'na destek ekip. Çok acil.
Adamlar yangın merdiveninden kaçıyor. İki kişi. Yere inmek üzereler.
Allah kahretsin.
Biri daha vuruldu. Üçüncü kaçtı. Bir araba. Bir pikap. Plazanın arkasındaki cadde. Zülfikar al beni. Hadi hadi.
Temizlik asansöründe iki adam vardı. Polismiş. Ateş açtılar. Sait de orada vuruldu.
Haydar.
Yangın merdiveninde. Seninki oradaydı. Haydar o vurdu. Mesut muydu?
Mesut ha.
Abi peşimizdeler.
Sakın kaçırma Zülfikar. Kaçırırsan sıçarım ağzına. Bassana oğlum. Çekil çekil çekil. Bas Zülfikar bas. Bas Zülfikar bas. Yavaş yavaş yavaş. Soldan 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 soldan. Sahil yoluna doğru ilerliyoruz. Bütün ekiplerin dikkatine. Tekrar ediyorum. Sahil yoluna doğru Kanlıca. Bölgedeki tüm ekipler. Bas Zülfikar bas.
Şunların da fotoğrafını çek. Şunun da.
İki ölü, biri ağır, dört yaralı.
Bu nasıl oldu Rıza?
Anlamadık müdürüm. Bu kadarını da kimse beklemiyordu yani.
Hadi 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 hadi.
Hadi çabuk.
Zülfikar, sen burada kal. Araçla ilgilen. Ekibi buraya yolla.
Hadi, hadi bas bas bas! Hiç unutmadım lan seni. Hep dua ettim. Dua ettim karşıma çıktı yalan imansız. Eyvallah! Büyüksün be!
Ölü ele geçirilen saldırganlar, yani Cevher'in yanındaki adamlar tıpkı diğerleri gibi. Hepsinin öyle ya da böyle bir terör geçmişi var. Detaylı dosyaları hissettik. Bakacağız.
Bakmak ne işe yarayacaksa.
Ne demek o?
Ölen kalan fark etmez Cevher'e. Adam harcamak, yenisini bulmak. Kolay işler bunlar.
Ama yine de bir ipucu verebilir bize.
Hepsi zaman kaybı müdürüm. Böyle olmaz.
Ne yapacağız peki? Adamın seninle de derdi var. Nasıl koruyacağız seni? Nasıl çözeceğiz Cevher Şanlı'yı?
on iki senedir içerideydi Cevher. Bu bağlantıları nasıl kurdu?
Bağlantıdan kastı ne abi?
İçeriden nasıl çıktı? Bu kadar kaynak, para, adam, silah nasıl sağlandı? Nereden sağlandı? Terörle mücadele mi? İstihbarat mı? Kim ne biliyorsa ortaya dökmeden olmaz. Gaspçı kovalamıyoruz burada. Karşımızdaki adam Avcı Cevher.
Anladık Mesut, anladık. Biliyoruz. Biraz sakin ol ha.
Benle ilgili meseleye gelince müdürüm. Ne siz ne başkası beni Cevher'den koruyamaz.
O kadar da değil. Kim bu adam kardeşim? Ne derdi var seninle?
Uzun hikaye. Rıza Baba biliyor, anlatır.
Bizi de hafife alma abi. Cevher eninde sonunda yalnız kalır ama sen kalmazsın.
Eyvallah kardeşim. Ama demek istediğim başka. Okey'den çıktı bir kere. Ya ben Cevher'i alacağım ya Cevher beni. Bugün olmaz, yarın, belki öbür gün. Birimizden biri geberip gitmeden bitmez bu mesele. Bu konuda kimsenin yapabileceği bir şey yok. Müsaadenizle.
Ne diyor bu Rıza?
Ne diyorsa odur müdürüm. Cevher'i en iyi o tanıyor. Biz işin kaynağına inmeye çalışalım. Sizi biraz yoralım ha. Üst katlara birkaç telefon etmeniz lazım.
Ederiz tabii, ederiz. Alo. Kızım Erhan Müdür bağla bana.
Murat.
Tamam, bekliyorum.
Durum belli. Ben bu işten kafayı zor kaldırırım. Ekip de devriyelerde sende. Bir gözünüz de Mesut'un üstünde olsun, tamam mı?
Merak etme Rıza Baba. Kolay gelsin.
Hadi sana da.
Alo Erhan Müdür.